Herkese yeniden merhaba. otuz gün otuz dakikalık yoga yolculuğumuzun bugün yirmi birinci günündeyiz. Ve bugün doğrudan sessiz sakin oturduğumuz ve apaçık zihnimizdeki düşünceleri, zıplayışları, tutunmaları, kaçınmaları, zihnin her bir türlü eğilimini gözlemlediğimiz bir meditasyon yapacağız. Her şeyi ama her şeyi düşünmeye izin verdiğimiz bir meditasyon. Set your mind free to wander anywhere it wants. Think any thought, ride any wave, search in any direction. The instant a thought springs up, abandon it and move on. Don't let the mind rest anywhere. In this way, gain entry to the bliss of the silent depths beneath the surf. Zihnini özgür bırak. Dilediği yerlerde dolaşsın. Herhangi bir düşünceyi düşün. Herhangi bir dalgayı sür. Herhangi bir yöne doğru ak. Bir düşünce belirir belirmez onu terk et ve bir diğerine geç. Zihninin herhangi bir yerde dinlenmesine izin verme. Ve bu şekilde dalgaların altındaki sessiz derinliklerin saadetine giriş yap. Rahat bir oturuşa gelelim. Eğer rahat bir oturuşta değilsek henüz ve gözlerimizi kapatmadan önce birazcık düşünelim bu duyduklarımızı. Zihnin herhangi bir düşünceye doğru akmasına izin vermek.
Zihnimizin istediği herhangi bir düşünceyi düşünmesine izin vermek. Fakat hiç de o düşüncede tıkanıp kalmasına, tutulup kalmasına izin vermemek. Sadece akışına alan açmak. Bir düşünceye bir bakmak, geldiğini görmek ve ardından bir diğer düşüncenin gelişini ve gidişini izlemek. Ve meditasyonla alakalı belki düşündüğümüz şeyler, oturacağım ve hiçbir <laughs> düşünceyi düşünmeden sadece sessizliğe, sadece nefesime odaklanıp bir trans haline geçeceğim. Bu şekilde bir beklentiyle meditasyona oturduğumuzda pek bir şey muhtemelen elde edemiyoruz. Ve zaten bunu elde edilecek bir şey olarak gördüğümüzde birazcık daha sıkışık bir yer olmaya başlıyor meditasyon. Oturdum dakikalarca hiçbir şey anlamadım. Bir sürü şey düşündüm, düşündüm de düşündüm, hepsine takıldım kaldım. Ve bir baktım ki yarım saat geçmiş. Sorun değil. Şimdi yavaşça gözler kapansın. İçinden geliyorsa ya da herhangi bir noktaya yumuşak bir şekilde bakışları hafifçe, çeneyi hafifçe yere alarak sanki böyle bir küçük aralık kirpiklerin ve eğer gözler açıksa baktığın alanda yumuşayarak, gözler kapalıysa da içeriye olan bakışını yumuşatarak ilk önce bir hemen bir bak, düşünceler ne durumda? Zihnin bugün çok mu yoğun ya da daha az düşünce mi var ya da tek bir düşünceye mi tıkılıp takılıp kalmış, tıkanıp kalmış ya da gerçekten bir sürü düşünce sadece gelip geçiyor mu? Önce biraz nerede, ne durumda olduğunu fark et. Düşüncelerim, zihnimin içi, düşüncelerimin bedende yarattığı açıklık ya da kapalılık, hafiflik ya da ağırlık ya da bunların dışında herhangi farklı bazı durumlar.
İlk gelen düşüncenin farkına var. İzin ver o düşünce gitsin. Çünkü zaten onun doğası seni terk etmek. Ve izin ver diğer düşünce gelsin. Ve gelmesine izin verdiğin gibi o düşüncenin seni terk etmesine de izin ver. Adeta sörf yapar gibi okyanusun yüzeyindeki dalgaları bir bir aşar gibi gelen her düşüncenin gitmesine ve giden düşüncenin açtığı alanla yeni gelen düşüncenin yerleşmesine izin ver. Zihninin her yerde dolaşmasına izin ver. Takılıp kaldığını fark ettiğin an hop bırak düşünceyi. Takıldım, deşiyorum, deşiyorum, çok düş- düşünüyorum, aynı düşüncede takıldım, dallandım, budaklandım. Fark et takıldığını ve hop bırak. Düşüncelere takılıp kalmayı bırak. Zihninin herhangi bir yerde dinlenmesine izin verme. Zihninin herhangi bir düşüncede dinlenmesine izin verme. O düşüncenin uzun süre yerleşmesine izin verme. Düşünceyi fark ettiğin an bir diğerine geç ve devam et.
Zihnini özgür bırak. Bırak istediği her şeyi düşünsün. Ve o istediği her şeyi düşünürken ona açtığın alanı fark et. Tek bir düşünceye takılıp kalmasına izin vermediğinde diğer bir düşüncenin ortaya çıkışına ve ardından bir diğerinin, ardından bir diğerinin ve bir diğerinin, her bir gelen düşünceyi dinlenecek bir yer gibi görmediğinde zihin özgür. Herhangi bir düşüncenin ortaya çıktığını fark ettiğin an onu terk et. O düşünceyi terk et. Ve başka bir düşünceye geç. Zihninin herhangi bir yerde dinlenmesine izin verme. Ve bu şekilde dalgaların altındaki sessiz derinliklerin saadetine giriş yap.
Bir bir gelen düşüncelerin her birisi okyanusun yüzeyinde oluşan o köpüklü dalgalar gibi oluşuyorlar ve kayboluyorlar. Okyanusun yüzeyindeki dalgalar bir bir oluşuyorlar ve kayboluyorlar. Düşüncelerin o okyanusun yüzeyindeki dalgalar gibi ortaya çıkıyorlar ve kayboluyorlar. Ve ne zaman ki o dalgaların bir tanesine tutulup kalmayı bıraktın ve bir diğerine atladın ve bir diğerine ve bir diğerine. İşte bu şekilde dalgaların altındaki o köpüklü kabarcıkların altındaki derinliklerin sessizliğine giriş yapabilirsin. Çünkü hepsi kayboluyorlar.
Dalıp gittiysen fark et, uyan. Takılıp kaldıysan tek bir düşünceye uyan. Ve mevcut düşüncenin uçup gitmesine izin ver. Okyanusun derinliklerindeki sessizliğe erişmek için her bir dalganın oluşup kaybolmasına izin ver. Oluşup kaybolmasına izin ver. Gitmeye adım atan düşüncenin önünde durmayı bırak. Düşüncenin gitmesine direnç göstermeyi bırak. Düşünce, zihnine gelen herhangi bir düşünce bir düşman değil. Önünde durmak, o düşünceye tutunmak, onu irdelemek, ondan itilmek ya da ona tutunmak, o sessizliğe erişmemize engel olan şeyin kendisi. Düşünce gelir ve gider. Düşünce gelir ve gider. Sadece beş dakika kadar daha gelen her düşüncenin önünde durmayı bırak. Tutunmayı bırak. Kaçınmayı bırak. Okyanusun dalgalarında sörf yapar gibi düşüncelerinin her bir yöne gitmesine, zihninin herhangi bir düşünceyi izini sürmesine Ve atlayışlarına izin ver. Sadece beş dakika kadar daha.
Ve derin bir nefes alıp ağızdan bırak. Dikkatini yavaş yavaş bedenine yönlendirmeye başla. Ellerin bacaklarının üzerindeyse biraz elleri hareket ettir, dokunuşunu hisset. Belki karnına yerleştirip biraz daireler yapabilirsin. Bir elin göğüs kafesinde, diğer elin karnında. Ve nefes istediğin gibi dolup boşalsın. Hmm. Ve tekrar gözlerini açıp birazcık yeniden çevrene bakabilirsin. Yeniden fiziki şartlarının nasıl olduğunu görebilirsin. Hangi odadayım, nasıl, nasıl bir oda burası? Neredeyim, oturuşum ne durumda? Acaba bacaklarımı çözsem mi? Hmm. Ha, belki biraz bacaklara sarılsam mı? İhtiyaç duyduğun herhangi farklı bir şey varsa yapabilirsin. Bugün böyle bir pratik yaptık ve um, yoga tek bir şey değil aslında. Bir sürü yöntemimiz var. Um, ve yaptığımız, istediğimiz şey gerçekten kim olduğumuzu hatırlamak. Yoga, evet, kelime anlamıyla bir şeyleri bir araya getirmek, birleştirmek. Fakat bu neye hizmet ediyor bir noktada? Belki de dağılmış parçalarımızı tıpkı bir puzzle oluşturur gibi bakıp, tanıyıp, doğru yere koyduğumuzda bir resim elde ediyoruz ve o resim bir şey ifade ediyor. Bizim de varoluşumuz, kendimizi ne olduğumuzu bilmeden geldiğimiz bu dünyada hatırlamaya çalışıyoruz. Ruhumuzu, kim olduğumuzu. Ve bu güzel kitapta mevcut olan bütün bilgiler bizi deneyime yönlendiriyor. Pratik ediyoruz ve pratik ederek Biraz daha bir şeyleri tanımaya başlıyoruz. Doğrudan deneyimleyerek. Ve yavaş yavaş, yavaş yavaş hatırlıyoruz kendi gerçeğimizi, neye hizmet ettiğimizi, ne için burada olduğumuzu, neyi sevdiğimizi. Ve yoga bütün bir hayat boyu gerçekleşiyor. Bir varış noktası olmadan. Dilerim bu pratik iyi gelmiştir sana. Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.